Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir yer. Dosta meylediyorsun, etme. Sen yadelleri dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönlü lezzetinden etme ey felek. Harap olmuş, ziyan olmuş senin için bizi öyle harap eyleme. Ziyan ediyorsun etme ey makamı var ile yokun üstünde olan kişi. Sen varlık sahasını terk ediyorsun etme. Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur görmedin mi? Aşıklarla boşa çıkacak gücün yoksa eğer aşka öylesine diye hayret ediyorsun etme. Şekerliğinin içinde zehir olsa dokunmaz bize. Sen zehri şerbet, şekeri zehir ediyorsun etme. Harama bulaşan üzüm, güzelin hırsızı ey hırsızlar da neyinen hırsızlık ediyorsun etme. İsyan et arkadaşım, söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığına ne diye meşk ediyorsun etme, etme. Mevla Celaleddin Rumi.